Tam karşımızda domuz bu tarafa çıksa bize doğru gelecek. Ne şans ya. Sabahki büyük domuz da bize gelecekti. Palaya çık. Palaya çıktı domuzlar. Atıyor. Nereden geliyor ya? Size doğru geliyor diyor. Karşıma geç.
Gel Emir. Domuzlar geçiyor ama bize çıkmadı.
Hasan nereye gitti Hasan? Çapraz yardı işte.
Gel gel gel.
Belki de yolu geçti yani.
Arkama gel, arkama gel.
Şaban, üstünüze. Yukarı doğru gidiyorlar. Yukarı gidiyorlar, yukarı. Yukarıdakiler sağlam. Basri abi gene daha önce domuz olsun ya. Her an domuz çıkabilir herkese.
Bu domuzların içinde geliyor Ali abi.
Ha?
Bu domuzların içinde geliyor köpekler.
Hani oğlum? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hani oğlum? Hani oğlum? Hani? Hani oğlum? Hani? Hani oğlum? Ha? Ha? Bul onu. Hani? Hani oğlum? Basri'ye doğru gidiyor. Muhtemeldir kurşun aldı ama bakalım düşecek mi? Hadi oğlum. Şaban, o domuz yaralı olabilir.
Basri. Ya cevap versenize kardeşim. Bu benim vurduğum domuz muhtemelen orada. Köpek sarıyor başını. Gel bakalım.
Halim, bizim tarafa gelip aramızda kalırsa haber ver.
Tamam. Oraya kadar gitti demek ki orada biri daha attı. Adam var etrafınızda, dikkatli atın. Gel.
Homurdanarak geliyor abi. Homurdanarak geliyor.
Ne?
Geçiyor.
Vuruldu vuruldu.
Olmayacak bak, o da ayrı salardı. Aynı zamanda bak yukarıdan da köpekler kovarak gelir, dikkatli durun.
Benim attığım domuz muhtemelen orada kaldı. Evet sevgili izleyiciler. Öndeki domuzu attım. Arkadakilere yetiştiremedim. O arada hayvan yürüdü gitti. Şaban takip ediyordu. Ne oldu? Ne yapıyordu domuz?
Abi şöyle şu çalı gibi şöyle durmuş.
Ha.
İstedim dışarı ürküteyim ama maalesef gidemiyor. Ben de sıktım iki tane kaldı orada abi.
Ha.
Hı hı.
Ali abinin oldu, tebrik ederim.
Hep dışarı gelmiyor.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Hep dışarı gelmiyor. Hep içeride.
Gidemiyor abi.
Sağ ol. Söyledim sana ama bir
Beni aramışsın.
Tabii tabii tabii.
büyük, iki de ufak.
Yoksa onu orada durmaz yani. Uruk olmazsa o durma orada o
Aramışsın ne beni?
Mümkün değil.
domuz daha içeri girdiği gibi tabii ki.
Mümkün değil. De böyle önüme düşsün istiyorum. O da kısmet olmuyor.
Yok gel, burada çok domuz var ha.
Kısmet tabii tabii.
Çünkü kameramanı ayarlamam lazımdı.
Sağda sola ama çeşmede durun, mutlaka gelecekler.
Sağa doğru kameramanı çektim ki atışımı da görsün diye. Geldi, attım.
Çeşmeye gidecek. Buradan gene geçti sürü.
Kurşuna şimdi bakacağım nereden girdiğini.
Güzel attın sen ya.
Çeşmede durun.
Abi ben iki tane ben attım işte.
Çeşmede durun.
Ha.
Bir tane de işte senin üç tane
Mutlaka gelecek. Kaçak bak hepsi köpeksiz.
Üstünde vardı.
var. Tabii ki.
3 tane falan kurşun var üzerinde. Neyse.
Çünkü o kadar yakınım ben şey diyorum ya gitme zaten yani.
Neyse. Ha? Gidip bakalım.
O köpek vuruyor orada ben.
Hadi bakalım peki.
Şuradan sokuyor onları, şey yapsın.
Çok uzakta mı?
Yo yukarıdan dur Çetin orada olması lazım.
Daha yakın.
Çetin orada mısın Çetin?
Büyük ana.
Küçüğü atmadım.
Şuradan yukarıdan görüyorum. Buradan geçiyorlar ama. Atamıyorum ki oradan tüfek.
Niye?
Dayı üst taraftan geleceğiz yolla sana.
Viraj gözükmüyor ki.
Ha.
Oradan bize seslenirsin tamam biz yolla geleceğiz senin yanına.
Sadece oradan görüyorum tarla içinde giderken.
Hadi.
Gidelim ben bir görelim vurduğum domuzu.
Tamam siz onu bir görün.
Siz de takip edin. Ondan sonra yerimizi koruyalım gene.
Ali abi direkt üstüne mi geldi? Direkt üstüne mi geldi orayı? Senin olduğun yere.
Yok, kanaldan geliyordu. Bayağı açıktı gelirken.
Kanaldan geliyordu da aşağıdan Hasanlar sıkınca Aldı sana doğru, senin üstüne tam tabii.
Ha, bana doğru geldi.
Yakın mı attın?
Yok. Şu karşı çalılardan uzak.
Yapma.
Evet, oradan bir tane, bir tane daha. Ondan sonra anladım yediğini kurşunu ama yapacak bir şey yok. Namlunun ucunda.
Karşıya geçen olmadı değil mi?
Al enişte olarak gene verelim bir kurşun.
Karşıya.
Heh.
Sana her hafta birer kurşun veriyoruz, birer domuz vuruyorsun yani.
Evet.
Yani kıymetini bil.
Eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim ya.
Bir tane de Şaban'a verelim.
Eyvallah abicim.
Ver Şaban da gereğini yapmış.
Bitirdi iş.
Eyvallah abicim.
Bu kurşunlar
Hadi onu çıkın
Sorun yok,
yarıyor.
bakın Şaban.
Ha? Ha?
Onu bir çıkın bakın.
Onu çıkaralım bir bakalım büyük domuzu.
Onu ya o kadar da büyük değil yani, alırız onu belki dışarıya.
Tamam.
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 Hadi gidelim bakalım domuz.
Hadi bak. Ha, bunlar nasıl şey?
Hayır bir de vurduğum domuzu arıyoruz. Heh. Çetin de domuzu kaybetmiş. <laughs> Allah Allah. Buldunuz mu? Biz de arayalım bakalım. Buldunuz mu?
Bayağı terletti.
Salim'e geldik. Vurduğumuzun domuzun yanına. Hay anasını ya.
Bayağı terletti Ali abi.
Ha?
Bayağı terletti.
Bayağı yordu ve terletti. Gel böyle yanıma.
Şurada yaşayan işte şurada yaşatmış. Pusmuş oraya.
Ha.
Ben de oradan. Görüyor, hareket etmiyor. Haydi gitmiyor. Ne yapalım, ben de attım abi.
Kolay olur. Evet sevgili izleyiciler.
Çıkar.
Geçen hafta da aynısı oldu. Yine attım domuza. Kurşunu yedik. <laughs> 100 metre aşağı gitti. Orada öldü.
O kadar bile yok.
Belki o kadar bile yoktu geçen haftaki, değil mi?
Yok abi, yok. Yok yok, tabii ki.
Sen çektin hatta onun görüntüsünü.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi gene bu arkadan gelirken tabii kameramanlara da bunu bir taraftan da öğretiyoruz. Kahramana da vurdum. Bak dedim domuz geliyor. Ondan sonra döndüm baktım bir çalının arkasına geçti. Ondan sonra yapıştırdım. <laughs> Yakaladılar domuzu.
Evet.
Burada da gereğini yaptılar.
Evet.
Elinize sağlık çocuklar. Şimdi nasıl çıkacağız yukarıya?
Sağ ol. Abi çıkarız onu biz ya.
Ha?
Sıkıntı yok.
Onu çıkaracaksınız yukarıya.
Çıkarız biz. Hadi bakalım.
Sanıyorum bir 7-8 tane mi 6-7 tane mi oldu?
Oldu. Oldu o kadar abi.
Fazla da sallamayayım.
Oldu. Yok yok oldu.
<laughs> Oldu değil mi?
Yok, oldu.
Pala da vurmuş yolda.
Falan oldu bir tane yolda.
Hadi hayırlı olsun. Güzel av, güzel av. Hadi bakalım. Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban Televizyonu'nda Rastgele Ali Birerdinç programı bugün Trakya'da domuz avındaydı. Geçtiğimiz hafta da buradaydık. Gayet de güzel bir av olmuştu ama bu ona Herhalde bir iki tane daha basar gibi geliyor bana. Çünkü bugün vurulan domuz sayısı 10 tane şu anda burada var.
11, 10.
11 tane burada. 12 mi? 12 tane burada domuz var. 5 tane de aşağıda derede sıklıkta kalanlar var çıkaramadığımız. Gördüğünüz hayvanların en irisi şu, sanıyorum bir 250 kiloya yakın.
315.
300.
315.
300 sallama.
Yok, sallama yok.
Şimdi bir dakika. Ha?
Sallama yok Ali abi.
Bu var mı 300?
Tartarız.
Peki.
İddiaya varım.
Peki tartarız diyor.
315 kilo kafasız.
Kafası. <laughs> Bu pala yamyamlık yapıyor. Tabii kendine eş buldun değil mi?
Mecbur 315 kilo.
<laughs> Bence 250 gibi ama sence 300 ise tamam, ona da razıyız.
Ben gibi 3.
Bütün bu arkadaşlar çok güzel bir posta kuruldu ama gördüğünüz kalabalık çok. Bunun sebebi şu, 3 ayrı yerde yapıldı posta. 15'er kişilik gruplar halindeydi. Sonuçta hepsini bir araya topladık ve bir araya topladık ki sizler de işte nasıl bir av yaptığımızı görmüş oldunuz. Efendim şimdi bugün en büyük domuzu vuran bir tek o arkadaşla konuşacağım. Nerede?
Buradayım Ali.
Salih. Size yemin ediyorum Salih'in 3 misli bu domuz. Salih ne yaptın?
Ya ben alışıkım Ali abi.
Dur. Ha.
Geçen yıl da vurmuştum aynısını.
Geç yanına bakayım. Ha.
Yine devam ediyoruz.
Gene aynısı diyorsun.
Evet aynı.
Şimdi Salih bu bize geliyordu.
Kısmet bize. Kısmet yolladı gitmedi be Ali abi, yine bana döndü. Kısmet benimmiş.
Peki Salih, oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Buraya beni getiren arkadaşlara teşekkür ediyorum ama yarın av devam edecek. Sanıyorum yarın yine güzel bir posta yapacağız. Ziya,
Ben bağlayacağım gene onları.
Etem bağlıyor şeyleri, domuzları. Ondan sonra biz vuruyoruz gibi diyoruz ama yok Ethem çok sağ olasın. Eline sağlık. Basri'ye teşekkür ediyorum. Burada bir tane daha arkadaş vardı. Neydi? Tüfeğinin üstünden atladığı için hanımı Rıdvan Karada tüfeğinin üzerinden hanımı atladığı için domuz vurdu.
Rıdvan Karada.
O da öyle miymiş hocam? Peki. Hadi bakalım. Peki dostlar, yarına görüşmek üzere. Şimdi gidelim dinlenelim, yemeğimizi yiyelim. Yarın sabah hadi rastgele teşekkür ediyorum. Hadi bakalım.